Motor almaya geldim. Aa, bu da Monda'ymış. Şunlara bakayım. Ay ben çocukken 7 yaş 7 10 yaşındaydım. Bu tür motorlar yoktu yani. Ha. Bunlar elektrikle mi çalışıyor? Efendim? Normal. Benzin. Benzinle. Ne kadar bunun fiyatları? Ne kadar canım fiyatı?
Fiyatlarını bilmiyorum. Gelsin yardımcı olsun.
Ha.
İbo abi.
Bir bin bakayım, bin bakayım yakışacak mı? Ha. Nasıl çalışıyor? Ha şeyden. Vitesten. Ha.
Anahtar da vardır.
Vites yok değil mi?
Abi. Yardımcı olsun.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Teşekkürler.
Şu motoru beğendim de ne kadarmış bu? Ay köpek de çok güzel, Dalmaçyalı.
Evet.
Siz mi bakıyorsunuz köpeğe?
Avcılar, bizim avcılar var onlar.
Sizin mi?
Yok. Komşunun.
Ha yani sokak köpeği değil yani.
Yok.
Ama siz de yem veriyorsunuz değil mi?
Var.
Ne kadar güzel. Evet. Şunu sordum ne kadar diye?
19.900
20 bin.
gibi.
20 bin diyelim efendim. Evet, çok güzel. Evet. Bisikletler de uygun herhalde değil mi efendim? Akülü bisiklet var mı?
Efendim?
Akülü bisiklet var mı?
Yok.
Yok. Ha. Bunlar da çocuk bisikletleri herhalde.
Evet.
Değil mi efendim? Çok güzel.
Burada yanda benzini ver, alsın gelsin.
Yani. Bu arada iyi bayramlar efendim şimdikten.
İyi bayramlar.
Ha.
Teşekkürler.
Ramazan bitti.
Evet.
Kurban olduğum Allah işte 30 gün insanlara sabır verdi. Kurban olduğum Allah. Evet.
Burada da bisikletler var ama akülü bisiklet yok efendim, görüyorsunuz. Akülü olsa acaba Günür'ün <laughs> mıncosuna <laughs> hani bisiklete biniyor ya, şu mu şu mu yoksa şu mu? <laughs> Ay Günür, Günür. Hangi bisiklet koltuğu kız? Ha? Lale Günür. <laughs> Evet efendim, şu anda şey diyeyim. Buranın adı neydi efendim? Adı neydi buranın?
Çayıroğlu. Çayıroğlu.
Efendim?
Çayıroğlu.
Çayıroğlu. Bisiklet motor. Evet. Evet. Sen ne yapıyorsun burada, fırça mı çekiyorsun?
Aynen çekiyorum.
Aa, neden?
Niye çek?
Hayır, ne için yani? Yürüsün diye mi?
Yolun düzelt.
Hayır, koltuğa.
Aynen.
Ha, iyi. Efendim bir de köpeği göstereyim. Köpeği göstereyim. Dalmaçyalı, evet burada. Güzel. Gel, gel çocuğum gel. Gel anneye, gel ablaya, gel. Gel. Gel çocuğum gel. Gel, gel, gel. Gel anneye gel. Gel, gel. Gel ablana gel. Gel, gel. Gel ablana gel. La la lay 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 la lay. <laughs> Çok tatlısın lan. Kız mısın nesin? Ne olursan ol. Önemli değil. Bak pati ver bana. Pati ver anneye. Pati ver pati. Pati ver anneye. Pati ver oğlum. O kurban olsun Sibo sana. Ay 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 ay. Ay kurbani. Kurbani kurbani. Le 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 le. Gel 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 gel. Le lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. <laughs> Goodbye. Goodbye Dalmaçyalı. Dalmaçyalı.
Yani korumalı.
Canım bu şey ayağından aksamıyor değil mi? Ayağından aksamıyor herhalde.
Kim?
Köpek köpek.
Ben ne bileyim abla.
Niye sen bakmıyor musun?
Bakmıyorum.
Aa, neden?
Niye bakayım? Ben kendime zor bakıyorum.
Hayvanlara bak da bak, iki ayaktan kork.
Bakamam. Tamam abla.
Tamam. İki ayaklıdan kork. Dört ayaklıdan sana zarar gelmez çocuğum.
O zaman senden korkayım.
Sen nerelisin?
Ben Türk'üm.
Ne?
Türk'üm.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Aynen.
Amca hayırlı işler. Görüşürüz. Efendim Çayıroğlu'na geldim. Mobilyet, bisiklet. Aa bu da şey.
عتبة. عتبة. عتبة اسمه عتبة.
Antep'eymiş efendim. Antep'te misin?
Ben yok benim عتبة motor عتبة.
Ha, Antep.
He.
Taraf Arabi.
Sen Arabisan.
أنا عربي.
Ay تحكي عربي منين؟ انت منين؟
أنت أنجز؟
ها؟
أنت أنجز؟
عربي لو إنجليزي لو تركي
لا لا، أنت أنجز عربي.
عراقي.
عرب. Ha, أنا de Mardin.
ماردين.
İyi. O yüzden bilmezler yani. Biraz daha böyle sen söyle, ben düzeltme yapayım bunu.
Bunun fiyatını soruyorsan fiyatın.
Yok, denizde mi oluyor bu? Ne oluyor?
Gel gel Muhammed.
Yani Akol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Buyur abi.
Merhabalar, merhabalar. Şimdi hemşerim Arapça ile konuştuk da dedim ki ne?
Evet.
Bu denizde mi oluyor?
Ne istersen kullan fark etmez. Denizde, sahilde fark etmez.
Elektrikli mi?
Benzinli.
Benzinli.
Aynen.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Ne kadar fiyatı?
45 bin lira.
45.000 TL.
Evet.
Yani çok güzel efendim, görüyorsunuz. Çayıroğlu efendim Ulus'ta uğrayın, bisiklet ihtiyacınız varsa motosiklet alın. Alın efendim. خاطر تقول شيء، تقول شيء. أهلا وسهلا.
Ahlan ve sahlan bi.
أهلا وسهلا.